Bir haftadır kayıp olan iki çocuk annesi kadın ölü bulundu. Diyarbakır'da yedi gündür kayıp olan iki çocuk annesi yirmi üç yaşındaki kadının cesedi bulundu. Yenişehir ilçesi Güvendere mahallesinde öğle saatlerinde vatandaşlar, trafo direğinin dibinde hareketsiz halde bir kadın buldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Jandarma ekiplerinin yaptığı araştırma sonucu cesedin yedi gündür kayıp olan iki çocuk annesi Şerifa Çiçek'e, yirmi üç, ait olduğu tespit edildi. Ceset, otopsi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Şerifa Çiçek'in eşi Mehmet Çiçek, on iki Aralık tarihinde üç aylık ve dört yaşındaki çocuklarını bırakıp evden ayrılan eşi için polise kayıp ihbarında bulunmuştu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.